Hamburger videosunun üçüncü serisi arkadaşlar bu. Aman yarabbim. Bu triplex. Bunda iki kat burger, hatta sucuk falan var. İki kat malzeme var bunda. Bu şu an yediğim ve bunda tek. Çok acıkmışım.
Ben çocukken Çankırı'daydık. İlk kez işte burger yedim. Ama hangi burger olduğunu söylemeyeceğim. Ee, susamlı ekmeği vardı. Susamlı ekmeğini gerçekten beğenmemişim. Sadece yedim patatesi. Şimdi olsam yine aynı damak zevkine sahibim. Biz bir yere gittik. Alışveriş merkezi. İsmini vermeyeceğim. Ama müthiş hamburger yapıyor. Tavuklu yapıyor. Ama mangal tadında. Mantarlı, soğanlı bir şeyler de koyuyor araya. Yemin ederim fiyatı da çok uygun. İstediğiniz kadar sos çeşidi falan var. Soğuk içecek ya da sıcak içecek de olsa sınırsız, soğuk içecek de olsa sınırsız, sos da sınırsızdı. Doyuyorsunuz zaten. Ben doydum yani. Keşke hamburger de sınırsız olsaydı. Sürprizi sona ayıracağım. Bu videoyu hamburger isteyenlere gelsin. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar önerilerinizi benimle paylaşın. Dinliyorum. Yapıyorum. Bulabildiğim malzemeleri yapıyorum. Allah Allah. Bütün malzemeyi öne mi yığmışım? Ne yapmışım? Şey diyenleri duyar gibiyim. Neden almadın? Kendin yaptın. Bir, daha ucuz oluyor. Gerçi şu an bir sürü malzeme aldığım için daha ucuz olmadı ama. İki, her yer kapalı. Ya da belli saatlerde oluyor. Üç, Ramazan'da bununla ilgili video çekecektim. Kendim yaparım daha iyi.
Gerçekten neredeyse tadı yakalamışım ya. Tek farkı ne biliyor musunuz? Kıvırcık yerine onlar iceberg koyuyorlar. Reklamlarda kıvırcık ama gerçekte iceberg koyuyorlar. Tek iceberg tadı yok. Hey yavrum hey, içinde İzmir tulumu bile var. Reçel de koysam mıydım? Şaka. Bugün bendeki şans, komşularımız temizlik yapmaya, çocuklar akşam saati olmuş hala koşmaya, yan taraftaki duvar çalışmaları devam etmeye başladı. Gelelim triplex'e. Şöyle kendisini tanıtmak istiyorum. İki kat cheddar, bir aşağı katta var. Lütfen yüzünüzü açar mısınız? Saçları kıvırcık olduğu için. Bu nasıl yenir? Bu kadar çapı. Başlayalım. Ağzınızı kocaman açmanız lazım.
Videonun geri kalanını konuşmayacağım. Ben susuyorum. Hamburger konuşsun. Hamburger konuşsun. Konuşmayacağım dedim de <laughs> dayanamayacağım. Samsun'a gitmiştik. Orada Samsun'dakiler işte pide yaptırmıştı. Pide de yumurtalı, sucuklu Samsun pidesi. Şimdi herkes kibar kibar yiyor. Allah'ım diyorum, ben nasıl yiyeceğim? Baktım olacak gibi değil. Pideyi dürdüm. Katladım. Öyle yedim. Oradakilerden biri biz niye böyle yapmıyoruz dedi. Öyle de bir yandan bahsetmek istedim. Görgüsüzlüğümü başkalarına da bulaştırdım. Yorum yapmayı unutmayın. Öpüyorum.